Herkese merhaba değerli One More ailesi. Üçüncü kısımda sizlerle nasıl sipariş verilir birlikte bunu inceleyeceğiz. Market butonuna tıkladıktan sonra shopping seçeneğini seçiyor ve kaç Q V'den sipariş vermek istiyorsak onu da belirledikten sonra bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu adımda seçmek istediğiniz ürünlerin sağ tarafındaki artı butonuna tıklayarak onları sepete dahil edebilir veya eksiye basarak onları miktarını azaltabilir veya sepetten çıkartabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra kontrol etmeniz gereken nokta kredi miktarı. Eğer ki kredi miktarınız sağ tarafında gösterilen rakamla birebir tutuyorsa bir sonraki adıma geçmek için hazırsınız demektir. Checkout butonuna tıklarsanız artık sizi bekleyen ödeme adımı olacak. Ödeme adımında ise tabii ki bilgilerinizin doğruluğunu teyit etmenizi istiyoruz. Yani Personal Information'daki kişisel bilgilerinizi, Shipping Information'da da adres bilgilerinizi teyit etmeniz gerekmektedir. Hangi kargo firmasıyla size ulaşmasını istiyorsanız onu seçmeyi de lütfen unutmayın. Sağ tarafta bulunan Total Price'ın yani ödemeniz gereken meblağın altındaki kutucuğu da seçtikten sonra Online Payment butonuna tıklayabilir veya banka transfer kısmını seçebilirsiniz. Eğer banka transferi yapacaksanız banka transferi kısmını seçtikten sonra karşınızda banka bilgilerimiz sizleri karşılıyor olacak zaten. Sağ tarafta bulunan Inform Your Payment kısmında hangi bankaya göndereceksiniz? Ödemeyi kimin adına yapıyorsunuz ve tarihi de ödeme yaptığınız tarihi de seçerseniz gerekli bilgiler bizim tarafımıza ulaşacak ve siparişinizin onaylanması çok daha hızlı bir şekilde ve güvenilir şekilde gerçekleşecektir. Siparişinizi verdikten sonra siparişlerim kısmına girerek siparişinizin durumu hakkında da bilgi alabilirsiniz. Eğer ki ödemenizi kredi kartınızla yapacaksanız işlem bittiğinde siparişiniz otomatik olarak onaylanacaktır. Keyifli kullanımlar dileriz.